Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri. Şu an göndermiş olduğumuz kamera mutfağımızın gider hattından yaklaşık üç buçuk metre sonra bir logara denk geliyor. Bu logardan da bir sızma yapıyor binanın altına doğru. Şimdi biz buranın yerini tespit edeceğiz inşallah. Şu şekilde normalde şu an Pimaş'ta Pimaş'tan böyle çıktı. Logar yapılmış. Şimdi bakacağız bunun yeri nerede. Binamızın dışında garaj var. Garajın tam arkasında. Tam bu bölgeyi şimdi açıp bakacağız. Logarımız orada mı değil mi hep beraber göreceğiz. İnşallah buradadır. Evet değerli dostlar, şu an görüldüğü üzere bu şekilde kazımızı yaptık. Burada kanalımızın dışarı taştığını gördük. Yani bu bu şekildeydi. Bakın şu iç tarafları falan büz bu. Yarısı kanala akıyor, yarısı da dışarı akıyor, evin altına gidiyor. Geçmiş olsun.